Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere Jandarma Astsubaylık ASEM'in ön başvuru sonuçları ne zaman açıklanacak? Yani burada mülakat tarihleri ne zaman belli olacak, mülakatlar ne zaman yapılacak, puanlar kaça düştü? Bu konular ile alakalı bilgilendirme yapacağım sizlere. Yine ankette eğer güzel bir sonuç alırsak inşallah akşam da canlı yayında bunları tartışırız ekstra olarak. Subaylığın da buraya değerli arkadaşlar puanlarını koydum merak eden adaylar için. KPSS P3 puan türünden değerli arkadaşlar kontenjan düşük olduğu için erkeklerde 76 puanla, kadın adaylarımızda da maalesef 77,64 puanla bu sene kapattı. Zaten toplam kontenjan hani 120 erkeklerde 30 da kadınlarda 150 kontenjanla kapattı değerli arkadaşlar bu sene, hani branşlar haricinde. Onu buradan belirtmiş olalım. Bundan dolayı puanlar yükseldi. Hani neden yükseldi, yüksek kapattı diyen adaylar için değerli arkadaşlar. Onu buradan sizlere belirtmiş olalım süreçte. Şimdi ASEM puanlarıyla alakalı bilgilendirme yapalım arkadaşlar. Puanlar aşağı yukarı tahmin ettiğim gibi geldi. Zaten benim puan tahmini videolarımı izliyorsanız süreçte bilgi sahibi olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Erkeklerde 60, yani erkek lisans branşında lisans erkeklerde 60'la kapattı. Erkek ön lisansta 69,04, kadın lisansta değerli arkadaşlar 73,63, kadın ön lisansta da 80,51 ile kapattı. Bu arada kadın bölümlerinin yüksek kapatması, hani yüksek puanlarla kapatmasının temel nedeni her dönem olduğu gibi bu dönemde kadın bölümlerinin kontenjanının az olması, tamam mı değerli arkadaşlar? Onu buradan sizlere belirtmiş olayım. Ya yanlış hatırlamıyorsam kadın lisansın 110, kadın ön lisansına 30 kişi mi? Öyle bir hani alım yapacak, yani çok fazla bir kontenjanı yok diye hatırlıyorum. Değerli arkadaşlar, bundan dolayı puanlar yükseldi, tamam mı değerli arkadaşlar? Yine erkek ön lisans ikmalde 74,02, kadın ön lisans ikmalde 79,01. Bunlar da ulaştığım branşların puanlarıdır. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Yine süreçle alakalı 25 Şubat'ta 5 Mart arasında biliyorsunuz ön başvuru sonuçta açıklandıktan sonra başvuru ücretleri yatırma süreci vardı. Burada 500 TL sadece çağrılan adaylar yatırdı değerli arkadaşlar. Yani burada ücret yatırma olayı bitti. Ücretini, yani bu 500 TL yatırmayan adaylar için süreç bitti, tamam, bu sene için artık yeniden hani bir ücret yatırma gibi bir durum olmayacak. Onu da burada belirtmiş olalım. Süreçte önceki dönemde hani önceki canlı yayında bilgilendirme yapmıştım. Yine değerli arkadaşlar bu videonun başında da puan konusuyla alakalı bilgilendirme yaptım değerli arkadaşlar. Çünkü bayağı soruldu hocam işte hani puanlara nereden ulaşabiliriz diye. Bu arada Mülakatlar ile alakalı da bu videoda sizlere değerli arkadaşlar bilgilendirme yapacağım. Burada 24 Şubat 2025 tarihinde ASEM ile alakalı benim bir videom var değerli arkadaşlar. Hani Ramazan'dan hemen önce yayınlamıştım. Çünkü adaylardan çok soru gelmişti. Bu ücret yatırma olayından sonra yanlış hatırlamıyorsam. Yani ücret yatırma olayının başında, evet, ücret yatırma olayının başındaydı. Çünkü 5 Mart'ta bitti. Çok soru gelmişti. Mülakatlar ne zaman yapılacağıyla alakalı. Ben de o videoda hani dedim ki Mart için dedim gelmez, Nisan'ın başında gelebilir demiştim. Zaten o videoda izleyip hani söylediklerimi teyit edebilirsiniz süreçte. Gördüğünüz itibariyle Mart içinde de mülakatlar yapılmadı. Bugün de biliyorsunuz 11 Nisan itibariyle artık mülakatlara yaklaştık arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Aldığım duyumlar itibariyle de yakında mülakatlara değerli arkadaşlar başlayacağını, yani mülakatlar için çağrı, duyuru geleceğini ben buradan sizlere söylemiş olayım. Bakın özellikle ilk defa girecek olan adaylar. Bazen sayfalarda okuyorum işte parkuru çok rahat yaparsınız. Ondan sonra sözlü mülakat zaten fazla uzun sürmüyor. Hani kendinizi satıyorsunuz, bir iki soru soruyor çıkıyorsunuz falan diye. Çok yani basite indirgenmiş söylemler var. Değerli arkadaşlar hayatında, tamam mı, İlk defa deneyecekse ya bir aday bu mülakatı, yani <laughs> bu beklenildiği kadar kolay olmayabilir. Yani oradaki parkuru sen sonuçta ilk defa yapacaksın. Yani oradaki parkur ne kadar kolay olsa da ilk defa yapacak birisi için hayatının en zor parkuru olabilir. Bundan dolayı bugün itibariyle bak bu videoyu izliyorsan mutlaka çalış. Benden sana tavsiye, bir hoca tavsiyesi, bir abi tavsiyesi. Yani mutlaka çalışmanı ben sana tavsiye ediyorum. Gerek parkur için gerek sözlü mülakat için mutlaka değerli arkadaşlar çalışın. Önümüzdeki haftanın bakın yani 14'ü itibariyle, 14 Nisan itibariyle duyuru gelebilir. Tamam mı? Yani bundan dolayı sıkı sıkıya artık hazırlık yapalım. Artık tehlike çanları çalıyor. Onu belirtelim. Özellikle hazırlık yapmayanlar için tehlike çanları çalıyor arkadaşlar. 21 Nisan itibariyle de değerli arkadaşlar mülakatlar başlayabilir. Tamam mı? Bunu da bakın buraya not düşüyorum. Sonra hocam yok ben duymadım, yok ben görmedim falan bilemem. Ama tabii ki bunlar benim tahminimdir ha. Bu tarihlerden sonra da başlayabilir. Belki Mayıs'ın başında başlar. Bunu süreçte hep birlikte göreceğiz. Ama önceki dediğim yani şu bakın şu tarihte 25 Şubat 2025 tarihindeki videomda ne dedim? Mart içinde dedim mülakatlar olmayacak. SUEM'le karıştırmayın bunu dedim. SUEM işte hemen yapıldı. Peşinden de işte ASEM'de gelecek diyenler oldu. Ondan dolayı diyorum yani. Bakın ben yapılmayacak dedim. Orada yapılmadı. İşte o konularla alakalı da çok da yorum yapmayacağım. Hani bazı sayfalarda hemen işte yapılacak falan şudur budur gibisinden. Ondan dolayı değerli arkadaşlar süreçte pişman olmayın. Hazırlığınızı yapın. Artık mülakatlar için gün geldi.
Mülakatlarda dediğim gibi bu ayın içerisinde başlayabilir. Belki Mayıs'a da sarkabilir. Ama benim tahminim bu. Yani önümüzdeki hafta belki çağrı gelebilir. Siz bundan dolayı bir an önce bakın hemen bir parkur. Mutlaka bir parkura gideceğiz arkadaşlar. Tamam mı? 2. Sözlü mülakat için. Sözlü mülakat için nereden çalışacağız? Bunu akşam da anlatırım size. Sözlü mülakat için de değerli arkadaşlar mutlaka çıkmış sorulara bakın. Önceki dönemin çıkmış soruları bizler için rehberdir. Yani bu ne demek? İşte hangi tür soru soruyorlar? Mesela tarihten nerelerde soru geliyor? Coğrafyadan nereden geliyor? Vatandaşlar nereden geliyor? Ya da ne tür atasözleri soruluyor? Bunlara mutlaka bakmanızda fayda var. Benim sözlü mülakat videolarımı da izleyin. Özellikle uzman çavuşluk ile attığım videolar bakın son güncel videolardır. O videoları hani bunlar uzman çavuşluk videosu. Bunları izlemeyelim. Bunlar bizi ilgilendirmez demeyin, pişman olursunuz. Bakın güncel olaylara bile değindim. Hani helikopterinden işte uzaya çıkan insanından hani Alper Gezeravcı olsun. Ondan sonra çoğu şeyi anlattım. Bakın petrol boru hatlarına, ondan sonra güncel olaylara çoğu şeye değindim. Yine sözlü mülakatla alakalı da ekstra bilgilendirme yapacağım. Bu şu an Türk Silahlı Kuvvetleri dış kaynak subay alımıyla alakalı da bakın soruları adaylardan aldığım dönütler sonrasında şeyden paylaşıyorum Instagram'dan. Oradan da takip edin. O soruları da derleyeceğim. Bir mülakat serisi oluşturacağım inşallah. Tamam mı? Biraz daha kapsamlı bir çalışma yapacağım vaktim olursa. Onu da buradan sizlere duyurmuş olayım. Parkur dedik, sözlü mülakatlar dedik. Bunlara hazırlık yapalım. Onun haricinde de değerli arkadaşlar süreçte mutlaka bakın parkura gidecek adaylarda ilk günlerden hani çok fazla kasmayın. Sakatlanmamaya dikkat edin süreçte. İlk günlerde insan biraz hamlıyor. Bundan dolayı değerli arkadaşlar ilk günlerde fazla yüklenmeyin. Ama size tavsiyem bugün itibariyle başlayın. Tamam mı? Artık süremiz kalmadı. Hani vakit daralıyor. Vakit nakittir. Dikkat edin. Çok geç kalmadan yavaştan başlayalım. Süreçte değerli arkadaşlar yine bilgilendirme yapacağım. Onu da belirtmiş olayım sizlere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.